Tüm çabalarına ondan bir haber gelip yeniden başlar toparlarız demene rağmen bir zamanlar dünyanı dolduran o aşk sessiz bir enkaza dönüştü. Gözyaşları, kırık bir kalp, güvensizlik ama derinlerdeki o gizli güç seni sarıp sarmalayacak. Bunu hissediyorsun. Yeniden sevecek, yeniden güveneceksin. Belki şimdi her şey imkansız gözüküyor ama umudunu kaybetme. Karşılaşmamız tesadüf değil, evrenin sana bir mesajı var. Kaderin olan kişi çok yakında seni bulacak. Özgüvenli, sadık, sevgi dolu ve duyarlı olan bu kişinin su grubu olma olasılığı çok yüksek. on iki Aralık'a kadar tanışmış olacaksınız. Yeni yıla yepyeni ümitler ve başlangıçlarla gireceksin. İş hayatındaki konum değişikliği, özellikle hava grubuysan önünde durulamayacak bir maddi değişime ve yükselişe gebe. Yorumlara yeni başlangıç yazıp enerjinin seni kuş gibi hafifletip tüm yüklerden kurtaracağını kabullen. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. Beğen, kaydet, paylaş. Sana özel bir bakım için mesaj atıp bilgi alabileceğini biliyorsun. Görüşmek üzere.